Sipariş vermek ve ısmarlamak. Tekrar edin. Sipariş vermek, ısmarlamak. Bu iki kelime popüler kelimeler. Bunları açıklamak istiyorum. Sipariş vermek. Açsınız ve telefonla pizza sipariş veriyorsunuz veya yemek sipariş veriyorsunuz. Döner sipariş veriyorsunuz, lahmacun sipariş veriyorsunuz. Alo, iyi günler. Ben 4 lahmacun, 2 ayran sipariş vermek istiyorum gibi. Bu sipariş vermek veya lokantada da sipariş vermek olarak kullanıyoruz. Garson geliyor. Efendim, sipariş verdiniz mi? Hayır, henüz menüye bakıyoruz. 2 dakika sonra, pardon, sipariş vermek istiyoruz gibi. Sipariş vermek. Tekrar, sipariş vermek. Süper. Mümtaz Bey, ya ben acıktım. Pizza sipariş verelim mi?
Sana afiyet olsun Ali Bey. Ben acıkmadım. Yani aç değilim.
Mümtaz Bey, ben ısmarlıyorum. Lütfen. Ben ısmarlıyorum. Ismarlamak. Ismarlamak, bir arkadaşınız var. O arkadaşınız ile beraber lokantadasınız veya evdesiniz. Siz o arkadaşınız için para veriyorsanız siz ona ısmarlıyorsunuz. Evet, siz ona ısmarlıyorsunuz. Dostum, ben veriyorum. Parayı ben veriyorum. Ben sana ısmarlıyorum. Ben sana bu pizzayı ısmarlıyorum. Hayır, para verme. Dostum, bu lahmacunu ben sana ısmarlıyorum. Lütfen. Ve diğer bir kelime var. Bugün bendensin. Bugün bendensin. Yani bugün senin için ben ödüyorum demek. Mümtaz Bey, biliyorum hala maaş almadın. İtiraz yok. Bugün ben ısmarlıyorum. Yani bugün bendensin. Tamam?
Sağ olun Ali Bey. Çok naziksiniz. Sonraki defa ben ısmarlayacağım. Tamam?
Sipariş vermek ve ısmarlamak. Ben bugün arkadaşıma yemek, içecek bir şeyler ısmarladım. Evet, bu kadardı. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.